Ehliyet Furkan Hoca kanalından hepinize selamlar, saygılar değerli arkadaşlar. Sizlerle birlikte ehliyet sınav sorularını çözmeye devam ediyoruz. Ee, bu sorularımızı baştan sona kadar e, dinlerseniz inşallah e, sınavı rahatlıkla e, geçersiniz. Umduğunuz puanı alıp inşallah diyelim ve hiç vakit kaybetmeden e, ilk soruyla başlayalım. Ne demiş? Aşağıdakilerden hangisi tehlikeli viraj yön levhasıdır? E, sorumuzu yönelttik. Bakıldığı zaman arkadaşlar tehlikeli viraj yön levhası A şıkkında yer alan levhadır. Burada cevabımız A şıkkı olmuş oldu. Geldik bir diğer soruya. Aksine bir durum yoksa ışıklı trafik işaret cihazında yeşil ışık yanmakta ise sürücü ne yapmalıdır? Eğer yeşil yanıyorsa arkadaşlar ne yapması lazım? Durmadan dikkatli geçmesi gerekiyor. Cevap burada Denizli oldu. Diğer sorudayız. Şekildeki gibi bir kavşakta karşılaşan araçların geçiş hakkı sıralaması nasıl olmalıdır diye sorduk. Ee, öncelikle bakıldığı zaman arkadaşlar e, trafik polisi var. İlk önce bunun geçiş hakkı var. Burada iki e, ilk önce olacak. E, daha sonra e, bakıldığı zaman bir numara arkadaşlar e, geçiş hakkı e, bunda olacak. üç numarada değil. üç numara biliyorsunuz ki e, virajda geldiği için, yani dönüş yapacağı için üç numarayı alamayız. bir numarayı alacağız. Daha sonra üç numara, daha sonra ise dört numarayı ne yapacağız? Alacağız. E, burada cevap e, B şıkkı oldu. dört zamanlı motorlarda zamanların oluşum sırası aşağıdakilerden hangisinde e, hangi, e, hangisindeki gibi olur şeklinde e, sorulmuş soru. E, bunlar e, hep çıkan sorular arkadaşlar. E, daima soruyor e, sınavlarda Milli Eğitim Bakanlığı. E, burada bakıldığı zaman sıralaması öncelikle ne olacaktır? Emme olacaktır. Öncelikle emme. Daha sonra sıkıştırma, daha sonra ateşleme, daha sonra egzoz olmuş olacak. Burada cevap Denizli olmuş oldu. Fanlı soğutma sisteminde fanı çalıştıran parça hangisidir? Fanı çalıştıran parça arkadaşlar tabii ki de fan motorudur. Adı üstünde fanı çalıştıran nedir? Fandır. Arkadaşlar fan motorudur. Cevap Denizli oldu. Şekle göre hangi e, hangi şerit sadece sollama yapılırken kullanılır? E, bakıldığı zaman arkadaşlar e, burada cevap orta şerit olacak. E, orta kısım bir ve iki numaralı şeritleri kullanan araçlar için ortak kullanılıyor. E, yol müsait olduğunda sollama yapılabilir. E, banketler sollama için kullanılan alanlardan değildir. E, unutmayınız banketler yoktur. Cevap orta şerit olacak.
Geldik yediye. Şekildeki kontrolsüz kavşakta bir numaralı aracın sürücüsü ne yapmalıdır? Bir numaralı aracın sürücüsü arkadaşlar ne yapması gerekiyor? Bakıldığı zaman hızlanıp kavşağa mı girmesi lazım? Hayır. Geçiş hakkını kendi mi kullanması lazım? Hayır. Geçiş hakkı iki numarada. iki numaralı aracın geçmesini beklemesi, beklemesi mi lazım? Evet. Burada iki numarayı beklemesi gerekiyor. Cevap C şıkkı oldu. Aşağıdakilerden hangisinin periyodik bakımı yapılmadığında motorda yeterli miktarda yağlama gerçekleşmez? Hangisi? Bakıldığı zaman yağ filtresinin periyodik bakımı yapılmadığında motorda yeterli miktarda yağlama gerçekleşmiyor. Araçta yakıt tasarrufu sağlamak için hangisi yapılır? Hangisi yapılır arkadaşlar? E, lastiklerin hava basıncının normal değerde olmasına dikkat edilmesi gerekiyor. Yakıt ta- tasarrufu sağlamak adına. dört zamanlı benzinli motorlarda zamanların oluşum sırası aşağıdaki gibidir. Buna göre hangi zamanda yakıt hava karışımı pistonla sıkıştırılır? Pistonla sıkıştırılan arkadaşlar hangisidir? Sıkıştırma zamanıdır. Sıkıştırma, bak hangisinde sıkıştırılır? Sıkıştırmada. Arkadaşlar aklınızda böyle kalsın. Bir araç çevreyi rahatsız edecek şekilde duman ve gürültü çıkarıyorsa hangisi uygulanır? Hangisi uygulanır arkadaşlar? Ee, öncelikle ihtar edilir. Tekrar halinde ise araç trafikten men edilir. Trafikte kırmızı ışıkta beklerken ışık sarıya döner dönmez önündeki araca korna çalan ışığın yeşile dönmesi için bir saniye bile bekleyemeyen e, sürücünün bu davranışı için hangisi söylenebilir? Hangisi söylenebilir arkadaşlar? Bir saniye bile bekleyemiyorsa bu kişi nedir? Sabırsızdır. Aşağıdaki taşıtların hangisinde takograf cihazının bulundurulması zorunlu değildir? Takograf cihazının bulundurulması zorunlu olanlar çekici, otobüs, kamyon. Bunlar da zorunludur takograf cihazı ama otomobillerde böyle bir zorunluluk söz konusu değildir. Trafik içinde hatalı davranış sergileyen bir sürücüyü uyarmak aşağıdakilerden hangisini azaltır diye sorduk. Neyi azaltır arkadaşlar? Ee, bakıldığı zaman sürücünün kaza yapma e, riskini bu noktada ne yapar? E, azaltır arkadaşlar. Uyarı ne yapar? Kazayı, e, kaza yapma riskini azaltır. E, yok etmeyebilir ama riski en azından azaltabilir. Araçlardaki egzoz susturucusu için hangisi doğrudur diye soruldu. Burada bakıldığı zaman kış aylarında yakıttan tasarruf sağlar, yanlış arkadaşlar. Gürültü kirliliğini azaltmaya yardımcı olur egzoz susturucusu. Adı üstünde susturucu gürültüyü ne yapar? Azaltır.
Motor yağı filtresi hangi yağın temizlenmesinde kullanılır? Hangi yağ? Adı üstünde motor yağı, motor yağının arkadaşlar. Motor yağının temizlenmesinde kullanılıyor motor yağı filtresi. Aşağıdaki trafik işaretlerinden hangisi tali yolda bulunur? Tali yolda bulunan arkadaşlar bir numara şey A şıkkı değil, B şıkkı değil, C şıkkı değil. Tabii ki de hangisidir? C şıkkı. Arkadaşlar tali yolda bulunur. Aracın cam suyu haznesinde, haznesine kışın donmaması için hangisi konuluyor? Arkadaşlar e, cam suyu antifrizi konulmuş oluyor. E, özellikle şu bilgiyi de vereyim sizlere. E, arkadaşlar e, özellikle Hitler tarihten e, bileniniz vardır. Hitler e, Rusya'ya saldırırken ne yapmış? E, ne yapmamış daha doğrusu antifrizi koymamış. O yüzden birçok tankı donmuş arkadaşlar. Kışın olduğu için. E, bu antifriz bu işe yarıyor. Kışın donmaması adına. Aşağıdakilerden hangisi kaza sonrası güvenli bir ortamın oluşturulması için yapılması gereken uygulamalardandır diye soruldu. E, bakıldığı zaman yardımı güçleştirecek meraklı kişilerin olay yerinden uzaklaştırılması. Arkadaşlar güvenli bir ortamın oluşturulması için yapılan, yapılması gereken e, uygulamalar arasındadır. Marşa basıldığında marş motoru çalışmıyor ancak korna çalışıyorsa muhtemel arıza nerededir? Arkadaşlar marş motorunun kablo bağlantılarındadır. E, kablo bağlantılarında arıza olduğu için marş motoru çalışmıyor ama korna çalışabilir. Aracın iki saniyede gideceği yol uzunluğu hangi mesafenin belirlenmesinde kullanılır? Hangi mesafede? Takip mesafesinde. Takip mesafesinde kullanılmış oluyor. Aşağıdakilerden hangisi araçtaki soğutma sisteminin görevidir? Soğutma sisteminin görevi motoru çalışma sıcaklığına tutmaktır arkadaşlar. Görevi budur. Sürücünün trafik ortamında yaptığı davranışlardan hangisi diğer sürücü, sürücülerin dikkatinin dağılmasına ya da paniğe kapılmalarına sebep olabilir e, diye sorulmuş. Bakıldığı zaman arkadaşlar e, dikkatinin dağılmasına, paniğe, e, burada e, sürekli şerit değiştirerek slalom yaparak araç kullanması paniğe e, ne yapar? Kapılmasına sebep olur. Bir diğer sorumuzdayız. Aşağıdakilerden hangisi motorun tam güç verecek şekilde çalışma sıcaklığında kalmasını sağlar? E, hangisi? Arkadaşlar bu soğutma sistemidir. Motorun tam güç verecek şekilde çalışma sıcaklığında kalmasını sağlıyor.
Zorunlu mali sorumluluk sigortası hakkında aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır diye e, soru sorulmuş. Motorlu araçlar için zorunludur. Bu bilgi doğru. Teminat limitleri ve sigorta primi yasayla belirleniyor. Araç sahibine düşen hukuki sorumluluğu teminat altına alıyor ama motorlu araçlar için isteğe bağlı gibi bir durum söz konusu değildir. Bakın zorunlu diyor zaten. İsteğe bağlı değildir. Taşıt yolu üzerine çizilen şekildeki yatay işaretlemenin anlamı nedir? Defalarca sorulmuş bir sorudur. Yine sorulacaktır e, muhakkak. E, bu işareti unutmayınız arkadaşlar. Bu işaret yol ver anlamındadır. Trafik sıkışıklığından dolayı aracıyla sürekli dur kalk yapan ve bu durumdan bunalan bir sürücünün hangisini yapması doğrudur? Hangisini yapması doğru? Ara, e, aracı havalandırarak nefes egzersizi yapması gerekiyor. Arkadaşlar e, bu bunal, e, bunalan sürücü bunu yaparsa biraz rahatlayabilir. Yolun yapısından kaynaklanan titreşimleri üzerine alarak aracın rahat ve emniyetli bir şekilde kullanılmasını sağlayan sistem hangisidir diye e, sorduk. Burada cevap ne olacak? Süspansiyon olacak arkadaşlar. Aracın rahat ve emniyetli bir şekilde kullanılmasını sağlıyor süspansiyon. Sürücüler dönüşlerde hangisini yapmak zorundadır? Ee, arkadaşlar hangisini yapmak lazım? Yapması lazım. Niyetini dönüş lambasıyla önceden bildirmesi lazım. Şekildeki araçlardan hangisi hangileri beklemelidir e, diye sorduk. E, burada arkadaşlar bakın trafik polisinin burada göstermiş olduğu nedir? Bunlar devam etsin diyor. Yani bir üç devam etsin, iki dört beklesin diyor burada. Burada cevap ne olacak? iki dört olacak. Aşağıdakilerden hangisi motorda yapılan ayarlardan biridir? Motorda yapılan ayara biz subap ayarı diyoruz arkadaşlar. Motorda yapılan ayarlardan bir tanesidir subap ayarı. Ne diyor soru? Şekildeki trafik işareti aşağıdakilerden hangisine yaklaşıldığını bildirir demiş bizlere. Arkadaşlar bu işareti gördüğünüzde ki bu işaret e, unutmayın e, sınavların hepsinde e, her ay fix sorulan sorular arasında yer alıyor bu. Dikkatli olmanız lazım. Soruluyor hep. E, bu işareti gördüğünüzde çarpı gibi arkadaşlar kontrolsüz demir yolu geçidine yaklaşıldığını bize bildiriyor. Radyatörde suyun azalmasının sebebi aşağıdakilerden hangisidir e, diye sorulmuş. E, bu suyun azalmasının sebebi silindir kapak contasında kaçak olduğu için e, azalmasının sebebi budur radyatörde. Fren pedalına basıldığında fren lambaları yanmıyorsa sebebi hangisidir? E, arkadaşlar fren müşiri arızalıdır. O yüzden yanmıyordur. Cevap Ceyhan oldu.
Aşağıdakilerden hangisi hava kirliliğini önleme çalışmalarından biri değildir diye sorulmuş. E, kaliteli yakıt kullanımının teşvik edilmesi önler. Egzozlara filtre zorunluluğu getirilmesi önler. Çevre eğitimine ağırlık verilmesi önler ama özel araç kullanımının teşvik edilmesi bu durumu önlemez. Aşağıdakilerden hangisi yakıt tüketiminin artmasında sürücüden kaynaklanan kusurdur? Sürücüden kaynaklanan kusur aracın hızına uygun olmayan viteste gidilmesinden dolayı e, o, ne olacaktır? Olacaktır. Aşağıdakilerden hangisinde kırık olduğunda atelle tespit uygulaması yapılır? Kırık olduğunda arkadaşlar atelle tespit uygulaması ön kol kemiğinde yapılabilir. Sürükleme yöntemleri verilenler için hangisi söylenebilir? Aşağıdakilerden hangisi? Sürükleme yöntemlerinde değerli arkadaşlar çok kilolu ve iri yarı kişilerin taşınmasında, kazazedelerin dar, basık ve geçiş güçlüğü olan bir yerden çıkarılmasında kullanılır. Sürükleme yöntemleri doğru mu? Her ikisi de doğrudur. Çocuklarda yapılan temel yaşam desteği uygulamasında göğüs kemiği kaç santim aşağı inecek şekilde kalp basısı uygulanır? E, hangisinde? beş. Arkadaşlar beş santim aşağı inecek şekilde kalp basısı uygulanıyor çocuklarda. Geldik kırka. İlk yardım ile acil tedavi arasındaki farklarla ilgili olarak tabloda verilen bilgiler için ne söylenebilir? E, şeklinde sorulmuş. E, bakıldığı zaman e, yetişmiş sağlık personeline ihtiyaç vardır. Herkes tarafından uygulanabilir acil tedavide demiş. Olayın olduğu yerde bulunan malzemeler kullanılır. İlk yardımda tıbbi araç ve gere-, e, gereçlere ihtiyaç vardır demiş. Birinci yanlış arkadaşlar. E, yetişmiş sağlık personeline e, ilk yardım, e, acil tedavi daha doğrusu e, burada uygulanacak. İlk yardım herkes tarafından uygulanabilir. E, olayın olduğu yerde malzemeler kullanılıyor. İkinci doğru. Tıbbi araç gereçlere ihtiyaç vardır acil tedavide. Birincisi yanlış, ikincisi doğru oldu. Diğer sorudayız. Aşağıdakilerden hangisi tam tıkanıklık yaşayan ve karından baskı uygulanamayan çok küçük bebeklerde hava yolunun açılması için yapılması gereken uygulamalardan biri değildir demiş. beş kez el bileğinin iç kısmı ile bebeğin sırtına, kürek kemiklerinin arasına hafifçe vurulması doğru. Baş parmak ve diğer parmakların yardımıyla bebeğin çenesinin kavranması doğru. Bebeğin başının gergin ve gövdesinden yukarıda olacak şekilde tutulması yanlış arkadaşlar. Ee, böyle bir uygulama yoktur. Bebeğin ilk yardımcının bir kolu üzerine ters olarak yatırılması söz konusu. Cevap Ceyhan oldu. Şekle göre hangi numaralı araçlar hatalı park edilmiştir? E, şeklinde sorulmuş. E, burada doğru park edilen iki numaradır yalnızca. bir ve üç numara yanlış park edilmiş.
Sürücünün, e, sürücünün aşağıda verilen hangi davranışı çevreyi olumlu etkiler? E, bakıldığı zaman bu değil. Aracın bakımını zamanında yaptırması ne yapar? Çevreyi olumlu etkiler. Trafik para cezalarının tebliğ edildiği tarihten itibaren kaç gün içinde öden, ödenir? Konuşamadım. Ödenirse, şurayı yanlış yazmışız. Ödenirse yüzde yirmi beş indirimden faydalanılır. Ee, arkadaşlar e, bakıldığı zaman on beş gün içinde e, ödenirse şayet yüzde yirmi beş indirimden e, faydalanılabilir. Bir diğer soru, birazcık geri alalım. Aracın gösterge panelinde şekilde görülen akü şarj ikaz ışığı yandığı halde araç sürülmeye devam edilirse hangisinin olması beklenir? Böyle bir durumla karşılaşabilirsiniz araç sürüldüğünde. Arkadaşlar ne olur? Ee, akünün boşalması beklenebilir bu durumda. Aracın gösterge panelinde şekildeki uyarı lambasının yanıyor olması neyi bildirir bizlere? Ee, bu yanıyorsa arkadaşlar arka cam rezistansının çalışmakta olduğunu bize bildiriyor bu işaret. Ve sınavlarda daima sorulan sorular arasında yine dikkat bu şekle. Şekle göre sürücünün hangisini yapması zorunludur? Sürücü bu noktada arkadaşlar ne yapması lazım? Bakın levhalara bakıp e, arkadaşlar levhalara bakıldığı zaman hızını ne yapması gerekiyor? Azaltması gerekiyor. Buralardan araçlar çıkabilir. Karayolunda insan, hayvan, yük taşımaya yarayan araçlara biz ne diyoruz? Taşıt diyoruz arkadaşlar. Taşıt adını veriyoruz. Karayolu taşıma yönetmeliği kapsamında göre yurt içi, eşya, kargo vesaire taşıma yapan sürücülerin mesleki yeterlilik belgesinin türü e, gibi, e, hangisindeki gibi olmalıdır? Arkadaşlar hangisindeki gibi olmalı? S R C dörtteki gibi olmalıdır. Egzoz gaz, e, gazı zehirlenmelerinde hangisinin etkisi daha büyüktür? E, bu zehirlenmelerde arkadaşlar karbon monoksit e, bakıldığı zaman etkisi daha büyüktür burada egzoz gazı zehirlenmelerinde. Evet, bu sorumuzla birlikte toplamda elli e, soru görmüş olduk sınav tadında. E, buralardan arkadaşlar merak etmeyin, e, sorular illaki gelecektir. E, beş soru olur, on soru olur, yirmi soru olur, fark etmez. E, buralardan bütün videoları dinlemeye çalışırsanız muhakkak sınavdan e, inşallah geçer notlar alırsınız diyelim. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. İnşallah sınavdan geçer not alırsınız. E, hayal ettiğiniz ehliyete, ehliyeti alıp e, güzel günlerde, sağlıklı, sıhhatli günlerde kullanırsınız aracınızı. Kendinize çok iyi bakın. Videomuzu beğenmeyi hasbelkader unutmayalım. Kanalımıza abone olmayı hasbelkader unutmayalım inşallah. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.